Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail Buğra Öz. Bugün sizlere basit C S S anlatacağım. Uzun süredir video gelmiyordu. Sınav haftası ve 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 e, her neyse. Şimdi öncelikle jQuery nedir arkadaşlar? jQuery e, sloganı e, az kodlama çok iş olan bir e, JavaScript kütüphanesidir. Eğer e, daha fazla öğrenmek istiyorsanız e, internetten daha fazla kaynak bulabilirsiniz. Ben şu anda basit bir anlatım yapacağım. Ee, öncelikle bu JavaScript'in ana ça e, şeyi bu. Bu jQuery'nin jQuery'nin e, çağırma olayı bu. Bu dolar işareti. Dolar işaretinden sonra parantez açıyorsunuz. Buraya e, etkilenmesini istediğiniz e, element şu H bir örnek olarak onun ve nokta koyduktan sonra, tabii göremiyorsunuz şu an. Nokta koyduktan sonra olmasını istediğimiz şey, mesela örnek olarak hide, tabi bu H'si küçük olacak. Parantez içine de bu e, olmasını istediğimiz şeyin e, değerlerine, gerekliliklerine e, ayarlayabilirsiniz. Örnek olarak bu hide'ın buradaki değeri e, kaç milisaniye içinde olay oluşsun. Örnek olarak ben H bire o sayfa açıldığında bir saniye içinde yok olmasını istiyorum. Deneyelim. Sayfa açıldı ve bir saniye içinde animasyonlu bir şekilde yok oldu. Peki ya ben bunu bir değil on bir, on, on saniye istesem. Burada şu anda oluyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kayboluyor ve gitti. Bam. Evet. Bunun gibi e, bir sürü şey yapma fırsatı veriyor. Bunu animasyonsuz da yapabilirsiniz. Fakat iki saat sürer yani yapması. E zaten sloganından da anlaşılacağı gibi az kodlama çok iş. E, burada örnek olarak jQuery'nin kendi şeyinden bir de jQuery U I diye bir şey var. Bu bir sonraki dersimizin konusu olur yüksek ihtimal. Ee, bir de bu ben garip bir şey buldum. Onun şeyine bakacağım şimdi. Ee, hala çalışıyorum diye. Bunun arasına H T M L yazarsam tabi tırnak içinde olacak. Onu da unutmayalım. Ee, H-, H T M L hide, yani bu H T M L'in, yani bütün sayfanın tamamının gizlenmesini istiyorum. Hide diyorum ve on saniye içinde kaybolsun diyorum ve yenileyelim sayfayı. Gördüğünüz gibi şöyle bir efekt oluşuyor. Bunun nedenini çözebilmiş değilim. Ki aslında güzel bir efekt. Bam. Yok oldu. Oley be.
Tabii ki biz bunu istemediğimiz için, ki böyle çalışır mı bilmiyorum, çalışmadı, evet. Ee, istemediğimiz için kaldırdık. Bir de şöyle bir olay var. Mesela ben bu mesela ben buraya P yazdım fakat benim mesela, bu arada ses için özür dilerim. Şöyle yapalım en iyisi. Heh. Mesela benim birden fazla satırım var. Ve bir tane satır, bir dakika. Buradan bir tanesi sarı olması lazımdı ki olmadı. Neden olmadı? Evet, bir tane sarı olması lazımdı. Ha, bunu kaydetmemişim çünkü. Sarı olan bir tane göremiyorum. Sarı mı yazmam lazım? Küçük I yok ya. Ben de yeni bir şey öğrenmiş olabilirim. Aynen. Sarı. Diyelim ben sadece bunun yok olmasını istiyorum. Tamam, kabul. O yok olsun. Class'ı neydi bu arkadaşın? Sarı. Siz tabi istediğiniz bir class verebilirsiniz. Yani grup. Buraya arkadaşlar direkt böyle sarı. Ops, özür dilerim. Ah. Sarı yazarsanız bir kere hata edersiniz çünkü çalışmaz. Direkt düz mantık çalışmaz. Bunun başına aynı C S S'te yaptığımız gibi nokta koyacağız. Nokta class'ları yani sınıfları. Ee, hash, hashtag işareti de I D'leri gösterir. Şimdi yok oldu fakat o kadar hızlı oldu ki göremedik. O yüzden şuraya bir saniye eklesek hiç fena olmaz. Gördüğünüz gibi yok oldu. Bunun gibi class seçme şansınız da var. Aynı zamanda, e, bundan virgül koyduktan sonra, e, bir fonksiyon, e, buradan bir fonksiyon çağırabilirsiniz. Örnek olarak ben buraya daha önceki JavaScript dersimizi izlemediyseniz izleyin. Mesela fonksiyonun adını, e, uyarı ver. Tabii uyarı ver olur. Ve alert gizlendi yapalım ve bunun sonuna da uyarı ver yazalım. Uyar ver yazdım ya. Heh, evet. E, bu kaybolduktan sonra uyarı ver, e, şeyi çalıştı ve bu aynı zamanda fonksiyonların içinde çalışabilir. Bu ne işinize yarar? Mesela örnek olarak siz onu gizlendikten sonra başka bir şey yapmasını istiyorsunuz. Örnek olarak şey, buraya da bir yazalım hemen.
Tabi T'si büyük. Şöyle bir saniye. Şimdi ben istiyorum ki bu yok olduktan sonra bütün hepsi yok olsun ve bu gelsin. Ki bunu da anca böyle yapabilirim. Eğer bunu o şekilde bir fonksiyon yerine direkt altına yazsaydım ve şunu şuradan, neyse şimdi şey yapayım, yoruma alayım. Gördüğünüz gibi hepsi bir anda yok olurdu. Hiçbir aslında işe yaradı. Evet, işe yaradı. Ama tam iste- istediğimiz gibi olmadı. Ee, neden? Onlar yok oldu. Allah Allah, ben mi şanssızım ya? Bakın diğer türlü olunca ee, biz o sarının, Allah'ım, diğer türlü olunca biz bu sarının yok olmasını beklemiyor. Direkt sarı geliyor. Biz bu sarının yok olmasını önce bekliyoruz. Önce bekliyoruz. Ondan sonra bütün işlemi yapıyoruz. Bunun gibi. E, jQuery denildiği gibi az iş, az kodlama çok işin tam bir tanımı. Ve e, bu bu kadar arkadaşlar. E, basitçe bu. Daha fazla e, şey istiyorsanız daha fazla e, ka- daha farklı kaynaklara bakabilirsiniz. Bu direkt e, basit ve ne olduğu hakkında bir bilgiydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.